Arkadaşlar ben Ali. Bugün Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video arasında hiçbir şey ama hiçbir şey yapmadım. Bir de bu videoya sizden tam 50 like istiyorum. Tek bloğa başlayalım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hızlıca şunları alıp yarım basamak yapıp yola çıkayım. Aha, açıldı. Envanter koruma çıktı inşallah. Açıkmış. Yine ben buradan düşerim. Şunu böyle birer tık daha büyütelim. Aha. Işık kaynağımız. Arkadaşlar bugün şu diğer orman adasına gideceğiz. Arkadaşlar bir de ben de beta sürümü olduğu için Minecraft'ın şey neydi? Ha. Videolarda vardığın yerini bulamayabiliriz. Dur. Şöyle.
Şöyle bir hızlıca ölelim. Oy! Kesin bir gün düşeceğim buralardan bir yere yanlışlıkla. Sonra sinir krizi geçireceğim. Dur, bloğumuz bitmişti değil mi? O yüzden ölmüştük. Aa, burada doğdum bu sefer de. Dur. Dur. 8 tane gider. Bizde ne kadar var? 4 tane artıyor. Şimdi yapmasak da olur.
Ah. Deli oluyorum. Bak. Arkadaşlar üzgünüm de. Bunu yaparım ben. Oğlum. Çok kızdım. Yanlış tuş. Ya bak aşağıya değil üste koyacaksın. Bak öyle. Toprak. Başka bloğum var mı? Bu taşı bir dahaki de işime yarayacağını düşünmüyorum. Oraya atlayamazsam çok üzülürüm. Atladım. Ve bu mu çıktı? Birkaç tane havuç, toprak ve fidan mı? Buraya bağışım olsun.
Hop, dur, şuralarda ada yok. Etrafta. Ve sorry yazmışlar. Önceki bölümde şuraya ünlem koymuşum. Hiç gitmeyeceğim. Arkadaşlar çok önceden bir tane speedrun yapmıştım. Keşke videoyu çekseydim. Çok iyi bir şekilde altın, 2 altın, 2 demir kılıç, 0 zırhla ejderhayı kestim. Kristalleri patlatmadan. Çok mutlu olmuştum. Ama keşke kaydetseydim. Sadece aklımda kaydettim. Arkadaşlar tüm adalar bitti. Bu çok kısa bir tek bloktu. Ama skyblock. Başka skyblock'a başlayacağım. Kaç dakika olmuş? 11 dakika 40 saniye. Önce bu. Sonra bu. Sonra biraz bu. Ben kullanacağımı düşünüyorum. Bayağı bundan. Ya değil aslında az. Hadi bakalım. Şimdi ben yani küfür etmeyi sevmem bak. Oyun oyun oyun.
3 kum taşı. Şöyle kum taşlarından güzel bir yarım basamak. Hiç uğraşamam, geri gelin. Toplam. Evet, başka bir şey yok. Dur, azıcık daha taş. Tamam, yanmadı. Şöyle yukarı yukarı. Tamam, bloklar. Tamam, hazır. Sinir ettin beni oyun. Oyun beni sinir ettin. Arkadaşlar çok kısa bir seri oldu. Yeniden Skyblock'a başlayacağım. Bu kadar kısa. Gereksiz bir Skyblock olduğu için ejderhayı Game Mode'da aldığım eşyalarla keseceğim. Şöyle. Bir böyle deneyeyim. Şuraya spawn point alayım.
Olur ne olmaz, bir daha spawn point. Çok ses var. Değil mi? Buraymış. Kristalleri patlatıp ondan sonra game mode'dan çıkıp hepsini öldüreceğim. Aman hepsini demişim. Onu öldüreceğim. Ama şu kasman kayısının görünüşü çok iyi. Hadi bakalım. Buu! Yok, patlamadı. Ha. Vurunca patladı. Yok, altındaki bloğu kırmak yetmiyormuş. Arkadaşlar, 1.19'la beraber Warden eklendiğinden beri herkes kesmeye çalışıyor. Ve bir oyuncu bunu end kristaliyle yapmış. Ve bu kristal yani çok güçlü, oyundaki en güçlü şeylerden biri. Keşke en azından bir yemek alsaydım. Çok bağırıyorsun. Çok bağırıyorsun bak. Çüş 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 çüş. Aferin, ayı gibi bağırıyorsun. Tamam anladık, sen güçlüymüşsün.
Daha bağırıyor bir de ya. Daha bir de bağırıyor he. Vurma bana. Bak hem canım az hem yemeğim yok. Neredesin? Her yer kapkaranlık. Bak shader'ım da yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Dragon artık çerez. Taş kılıçla kesiliyor. End kristali yoksa çerez. Taş. Hatta tahtayla bile kesilir bu. Ama benim kılıcım kırılacak. Tek sorun kılıcınızın kırılması. Kazmayla da vurabilirsiniz. Sesinizi kısık tutun. Ve yemek lazım, acıktım. Ben oraya spawn point çekmedim mi ya şimdi? Dur yemek de alayım sandıktan. Şimdi de yok kadar az oldu ya. Ender Dragon'un özel bir gücü yoksa can yenilemez. Yenileyemez. Hadi bakalım geliyor Ender Dragon. Geberteceğim seni. Önceden daha geç öldürmüştüm ya. Oo. Yarım saat olmuş neredeyse. Arkadaşlar ejderhayı kesince bu sezon bitecek, yeni Skyblock'a başlayacağız. Yani blok yeter mi şimdi oraya? Dur, bug yapabilirim. Tamam. Bir taşla hop.
Ses çok yakından geliyor ve ben çok korkuyorum. Tam canı gözüktü. Böyle serçe parmağım kadar kalmış. Ciddi bir şekilde. 4 blok arttı. Ali'lere vurmak yasak. Ender Dragon. Bana vurmak yasak. Arkadaşlar bir de fark ettiniz mi? Hiç Enderman falan yok. Oyun zorluğu normalde. Ya ama ya şimdi ayıp oluyor ya. Bir de burada doğdum. Nereye spawn point aldım? Nerede doğdum? Arkadaşlar en azından ben bir deri set alacağım. Altın ya da deri çok vuruyor. Hafife almak yani olmaz. Şöyle deri alsam yeter de artar. Artar bile. Bir de şöyle iki taş kılıç. Hop. Azıcık da yemek. Dur. Evet bu daha iyi. Tekleniyor. Şöyle bir saniye. Dur. Şimdi ayıp olur mu bilmem ama yani. Biraz bunlardan da alalım, bir 12 tanecik. Yerdir ışınlar bizi. Yeter ki boşluğa almasın.
Kesin yarım saat olmuştur diyecektim. 26 dakika olmuş. Neredeyse. Dragon vurma bana. Hiç böyle teknem, suyum, tozlaşmış karım, hiçbir şeyim yok. Bak vurma. Yere düşerim şak diye. Ölürüm. Tam da beni bekliyormuş. Evet. Kükremeyi de bekliyormuş. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim kenardan. Kaçma, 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 kaçma. Geldim. Aman, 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 aman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas bulmadan da yapabiliyormuşuz. Anlaşılan dur. Hiç meşale taktiği falan yapmaya uğraşamayacağım. Biraz da portala düşmüştür. Hadi bakalım. Beta sürümünde ilk ejderha kesişim. Burada mı doğduk? En azından survival yapardık be. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.